Ama bu saatlerde sokakta dolaşıyor bazen. Neyse. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Başlatıldı mı?
Aha. <laughs> Elif şuradaki gelen abi Eren zannettim. <laughs> Ne alakası var?
Aa bak bu da Eren yenge. Yenge nasılsın? Eren abim ne yapıyor? Eren annesi.
Pazar günü okul mu var?
Bugün pazar mı cumartesi?
Ha bugün cumartesi, pardon. Yanlış söyledim.
Okul. O yeni halayım.
Derereret, derereret, derereret.
Hadi selamlaşmamızı yapalım.
Çıkıdık çıkıdık.
<laughs> Ya ben şimdi...
<laughs> Bekle şunu durdurayım. Tamam gel. Evet arkadaşlar, arabaya bindiğimizde e, tekrar açacağım.